Evet arkadaşlar, tekrar Bitcoin analizi isteğiniz üzerine bir tane daha çekelim dedik. Bir önceki videoda ne demiştik? Yön alıp sonra tekrar bir yukarı 52.000 53.000 seviyelerini test edip tekrar hedefimi olan 11.000 dolar seviyelerine 11.500 olabilir seviyelerine geri dönmesi diye düşünüyorum. Bu senaryonun olmaması diye bir şey yok. Şöyle olabilir. Bitcoin buralardan tekrar büyük bir alımla 80.000'e gelebilir. Gelse dahi Bitcoin'in hedefi o zaman 20.000, 24.000 seviyelerine, yani bu seviyelere tekrar gelir. Benim için Bitcoin şu an yapması gerekeni, evet, yapması gereken hareketi yapıyor demiştik. Ve grafikte de şöyle bir şey söylemiştik. Burasının 5 olup buradan bir düzeltmeye başlayıp ta ki 11.000 dolar seviyelerine kadar düşeceğini söylemiştik, öngörmüştük. Şu bölgede bir yalnız bir farklılık oluştu. Onu da şöyle açıklayalım. 65.000 seviyelerindeyken, yani şu 5. bölge dediğimiz yerde ki hareketi normalde benim beklentim 1 ile 2'nin arasında şu bölgede bitirmesi, sonra söylediğimiz gibi 55.000 seviyelerine çıkması, sonra da tekrar buraya gelmesiydi. Ama bu hareketi burada aşağı yukarı 29.000 seviyene kadar düşünce o zaman şöyle oldu bu iş. Şöyle yapalım. 4'ü burada bitirip şöyle yapalım. Bence böyle oldu. Evet, 3 4 yapıp 4 yapıp ondan sonra bir ABC'ye başladı. Evet, böyle bir daha makul gibi duruyor. Yani bunun da söyledim, yani bu bence 80 bine gitmeyecekti. 60 7000, 68.000 seviyelerine geri döndü. Ve bizim söylediğimiz 11.000 senaryosuna doğru gidiyor. Bence zaten 17.000, bugün 17.000 küsürü gördü. 17.600 test etmiş. Yani buralara gelmesi muhtemel. Gelmese bile bizim dediğimiz senaryo gerçekleşmiş gibi geliyor. Şöyle ki biz bu seviyelerde, şu seviyelerde, şu bölgelerde özellikle Bitcoin'i satın, piyasadan çıkın dedik. Karınızı alın, çıkın dedik. Şuraya giderken bak şu bölgede özellikle ben bir video çekecektim. Buradan artık çıkın. Yani bence 100.000 seviyeleri falan olmayacağı, buradan geri döneceğini. Hatta Twitter'da da sormuşlardı. Senin yazdığın bölgeyi kırdı, yukarı doğru gidiyor diye. Ben de bizim grafik farklılık gösterdi dedim. Ama aynı yere geri gelecek dedim. Yani bir önceki videoda söylediğimiz gibi yani buraya gitse dahi hedefi bence buraydı ve buraya doğru geldi. Burada herkese söyledik, satın dedik. Özellikle de AVAX içinde söyledik onu. Twitter'da da söyledik. AVAX'ı 30 dolar maliyetle 110 dolardan arkadaşlara sattırdık. Bazıları satmadı, inat etti. 110 dolarken sat çık dediğimiz arkadaşlar çıkmadı. Şu an AVAX 14 dolardan. Bitcoin'de inat etti. İnat edenler oldu. Satmadılar. Ya niye satmıyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum ki yani. Satın, karınızı alın, çıkın. Hold diye bir şey yoktur ya. Hold ne abicim? Şurada 67 bin, 69, hadi 70 bin diye 70 binden hold mu olur ya? Yani bir kendinize bir strateji belirleyip parayı alıp çıkın. Yani Bitcoin'in hedefi bence söylediğim gibi bu bölgeler. Bu bölgelere kadar gelmesi lazım. Şurada da zaten sol omuz baş, sağ omuz formasyonda çalışmış, direkt çalışmış hem de yani bu formasyon, biz bunu atmadık hiçbir yere de bu formasyon çalışmış direkt burada. Biz bunları söylediğimizde roket atıyorlardı. Bitcoin roketleyecek diyorlardı. Sana para vereceğiz diyorlardı. Eğer Bitcoin bu seviyelere gelirse, yani 20 bin doların altını görürse Bitcoin bana para göndereceklermiş. Para gönderecek arkadaşlar bir zahmet gönderiversinler. Nereden göndereceksiniz artık paranız kaldıysa eğer.
Bir de şöyle bir durum var. Piyasadaki çoğu fenomen diye geçinen hesaplar, bazı hesapları inceledim özellikle. 6-7 ay önce hesap açmış. 20 bin kullanıcı, 20 bin kullanıcı satın almış. YouTube'dan da Twitter'dan da yorumlara bakıyorsun, çok az yorum var. Ve ne yapıyorlar? Ya gel diyorlar bizim grupta şey paylaşıyoruz, coin paylaşıyoruz. Şöyle kazanıyoruz, böyle kazanıyoruz. Ya da gelin size şey yapalım, eğitim verelim diyorlar. Halbuki hiçbir şeyden anladıkları yok. Ve bakıyorum onların bazıları kendi hesabını gizliden satmaya başlamış. Yani 20 bin hesabı 20 bin, 25 bin yapmış ama 20 bini zaten satın almış. Ve şu an bakıyorum birçok hesabı satmaya başlamışlar. Satıyorlar yani parayla. Bunlar yani şurada çıkan ve burada çıkmaya başlamış boğadayken fenomen çok olur. Manav bile fenomendi o zaman. Yani manav kime gitsem şu coin'i aldım, bu coin'i alıyorum, satıyorum, uçuyoruz, kaçıyoruz. O yazdığımız olacak, şeyimiz olacak. Ya bir pazara gittiğin zaman domatesi bile her tarafını iyice inceleyip alırken bu coin piyasasında yani bu kadar insanlara nasıl kanıyorsunuz, nasıl oluyor, nasıl bitiyor şaşıyorum yani. Bu kadar dolandırıcı varken ve hala dolandırırken o fenomenlerin hesaplarına da bakıyorum, fenomen diye geçinenlerin hesaplarında şöyle bir şey var. Daha önceki videoda da söyledik bunu. Bitfinex ve Binance borsasının haricinde hacmi çok düşük borsalara yönlendiriyorlar. İşte bilmediğin coin diyor ki bu coin'i alın diyor. Bak diyor uçacak kaçacak. Zaten hacimsiz coin. Kendi daha önceden almış arkadaşlara 3-5 arkadaş böyle fenomenler birleşerek veya işte arkadaşlarıyla almışlar aşağıdan. Sen bu coin'i yayarsan millet de düşünüp sana güvenip alır ve yukarıdan elinde bırakırsın ve çoğunu da elinde bıraktılar. Evet. Yani bunlara da dikkat edin. Uyarıyoruz yani. Eğitim eğitim diyorlar. Eğitimde de anladıkları hiçbir şey de yok açıkçası. Bir trend çizgi çekip efendime söyleyeyim işte burayı kırarsa buraya gider, buradan yukarı gider, şuradan şöyle olacak, böyle olacak. Çoğunu da baktım. Çoğunda da şey var. İşte biz demiştik. Ne demiştin? İşte burayı kırarsa buraya gelir. Ne demiştin? İşte şurayı kırarsa yukarı gider.
Hani nasıl bir öngörü bu ya? Onu herkes, bakkal amca da söylüyor onu. Yani o da söylüyor, bak uçuyor coinler diyor. Bu arada herkes uçuyor diyordu. Uçtu zaten bütün coinler. Bir öngörüleri olmayan insanlar. Biz bu videoyu tam Nisan ayında, geçen sene Nisan ayında çekmiştik. Ve Bitcoin'in bu bölgeye gelmesi gerektiğini söyledik. O zaman linç yedik. Bana yorumlar, küfürler, hakaretler. Sen nasıl uyduruyorsun, buna inanmayın. Roket atan <laughs> fenomenler. Bu Bitcoin 100 bin dolar olacak, şöyle olacak. Sen herkesi yanıltıyorsun falan filan. Sanki ben piyasaya ben gönderiyorum ya. Ondan sonra hakaret gırla. Neyse. Biz bildiğimizi söyledik ki insanları uyardık yani. Elindekileri çıkarsın diye. Elindekini çıkarsın dediğim insan, tanıdığım arkadaşım Avax'ta 110 dolardı. Dedim ki çıkar bu Avax'ı artık elinden. 110 dolar bak 30, hatta onun maliyeti daha düşüktü. 15 veya 20 dolardı. Dedim ki ya bırak, sat yukarıdan, gene aşağıdan alırsın. Bak bunların bir düzeltmesi oluyor. Ayıya giriyorlar. Yani çıkman lazım. Çıkman lazım. Çıkmadı, çıkmadı. Ben Avax'a güveniyorum, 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 güveniyorum. Elimde şu an 14. Avax 14 dolar. Avax'ı da biraz sonra şey yapacağız. Niye Avax diyorum? Bence Bitcoin'le beraber Avax 2023-2024, bir önceki videoda söylediğim 24 sonlarına doğru yüksek bir çıkış yapacak. İki coin. Yani başka coinler de vardı. Siz başka coin'e güveniyorsanız, biliyorsanız, takip ettiyseniz, projelerine inanıyorsanız ona göre kendiniz o coin'i tutun veya girin veya girmeyin. Ama hiçbir zaman elinizde karını alıp çıkmadan iş yapmayın. Yani bir şey sürekli çıkıyorsa uzaya gidecek diye bir şey yok ki. Bak her şey çıkmış, düzeltmesini yapmış, çıkmış, düzeltmesini yapmış, çıkmış, düzeltmesini yapmış. Yani önemli olan girdiğin nokta, çıktığın nokta önemli. Kendine belirlediğin strateji. Şurada girmiş olsan 12.000 dolar atıyorum bu rakamı. Şurada şu bölgelerde çıksan, sen kendine %20 kar koysan ve coin piyasasında %20 kar zaten makul yani. Daha fazlası da olur da hadi %20'den çık. Sonra uygun bir noktadan tekrar gir ya. Buradan bir daha girsen ne zararın var? Yani Bitcoin'i çoğaltmış olursun kötü. Gene buradan girersin. Gene yukarıda şurada çık ya. Şurada şu bölgede çık. Atıyorum. Çık gene kârdasın. Şuradan almışsın sonuçta. Burada satmışsın. Ve bizim öngörümüzde satan mesela biz şu bölgeden artık dedik ki bir o zaman herhalde 40 bin seviyelerindeydi. Buradan bir düzeltmenin başlayacağını söyledik. Bu düzeltme 4'ü şurada bitirmesi gerekiyordu aslında. Benim düşüncem şu bölgede bitirip 5'i de burada yapmasıydı. Ve buradan devam etmesiydi. Ne yaptı? Burada bir değişiklik oldu. Bana soranlara da ben değişti ama tekrar 11.000 dolar seviyelerine geleceğini söyledim. Farklı bir yol izleyip.
Geleceğini söyledim ve bizim öngörümüz çıktı. Yani hiçbir coin'i sevdalanmaya değmez. Hold'muş. Ya adam şurada bakıyorum bak şuralarda kırılmış Bitcoin gidiyor. Şurada kırılmış gidiyor abi, aşağıya gidiyor ya. Her şey kırmış gidiyor, hold. Kırdı hold hold hold. Neyin hold'u ya? Adam 60 bin dolardan 10 bin dolara düşmüş. 50 bin dolar. 50 bin dolar ne yapıyor? 50 bin dolar kaç Türk lirası yapıyor? Kaç Türk lirası yapıyormuş? 866 bin. 900 bin lira parası erimiş adamın ya. Hold diyor ya. Bir ev parası. Hold diyor buna. Yani işte akıl kârı değil. Yani bir de stratejiniz şu olsun. Kârınızı alın çıkın. Artık ayıya girdiyse, bence girdi. Ayı sezonunda çok ağlarsınız. Bitcoin buraya düşer miydi, düşmez miydi? Bu kadar olmaması lazım. Aa, işte düştü, çok düştü. Buradan çıkması lazım işte falan filan. Ağlatır adamı. Yani olmayacak dediğin yere kadar düşer. Yani benim hedefim bu seviyelerde. Yani bu seviyeye de geldi. Buradan yukarı bence hemen gideceğini düşünmüyorum. Söylediğimiz yıl gibi 2023 gibi artık bir tekrar bir sıçrayış yapabilir. Bu bölgelerde uzun süreli böyle gidiş, şuralara tekrar çıkış, tekrar geliş. Yani bence bu bölgede artık ayı sezonunda bu bölgede bir sene falan yani kalacağını düşünüyorum. Bu sene sonra yani şöyle bir yataylık da olabilir. Ondan sonra bir önceki söylediğimiz videoda şimdi bakın Bitcoin buraya geldiğinde de başlayacaklar. Bitcoin öldü diyecekler. Bak bunu da unutmayın. Bitcoin öldü. Bitcoin 1000 dolar olacak diyecekler. Bitcoin bitti, mahvoldu. 500 dolar oldu diyecekler. Onlara da inanmayın. Bitcoin'in bu bölgeden sonraki hedefi, yani bu bölgeden sonraki hedefi bir önceki videoda da söyledik. Minimum bir 500 bin dolar falan. Minimum. 2023, 2024 gibi. 2024 gibi o civarlarda 500 bin dolar. Yani bu işten hani para kazanacaksanız biraz strateji bilip, biraz dalga prensiplerini bilip, ne bileyim yani kendinizi geliştirip kendinizi geliştirin.
Bir de coin borsası bildiğiniz borsalar gibi değil. Anlık düşüşler, anlık çıkışlar olduğu için buradan buraya çok kısa sürede geldi. Yarısı eridi. Daha önce de yaptılar bunu. Burada da oldu işte. Buradan buraya yarısı eridi. 30 bin dolar. 30 bin dolar. Yani burada o kadar şişirdiler ki Bitcoin 100 bine gidiyor. Hadi alın, hadi alın deyip buradan bak buraya tık düştü. Paran ne oldu? 30 bin dolar gitti. Burada da sen bilgin yoksa korkarsan burada satarsın. Aa, Bitcoin tekrar geliyormuş. Bir kar, hadi biz de düzeltelim karımızı al deyip buradan tekrar alırsın. Buradan da elinde kalır işte böyle. O yüzden bilmediğiniz şeyleri ya çok güvendiğiniz kişiler, çok güvendiğiniz kişiler olsun. Yani çok fenomenlerin çoğu da şunu yapıyor zaten. Söylediğim gibi bilmediğiniz coin'e sizi sokarlar. Elinizdeki olur o coin. Veya derler ki dalga prensibi kitabım var, işte şu var, gel bir eğitim verelim falan. Onları yaparlar. Öyle de yapabilirler yani. Evet, ikinci videoda da AVAX için çekelim. Ne olacak, ne yapacak diye. Yani bu öngörümüz devam ediyor. Bu seviyelere gelip serüvenine devam edecek. Buradaki hareketini, yani şu hareketini yapmış. Şurada işte aslında bu bölgede biz bir video çekmemiz lazımdı ama bize yoğun arkadaşlar yoğun hakaret ettiği için yani adamlar kendilerine öyle şey yapmışlar ki Bitcoin savunuculuğuna geçmişler ki 100 bin dolar olmadan rahat edemeyeceklermiş. Yani şurası olacakmış. 100 bin olamazmış. 20 bin doların altını göremezmiş. Bu videoda da yorumda sohbet ekranında bir tane arkadaş gelmişti. Geçen sene 3000 dolarken burada yazıyordu böyle. Ayhan Kızılırmak arkadaşımız. Bu arkadaş geçen sene biz 3000 dolarken Bitcoin 30 bin 40 bin dolar olacağını söylediğimizde bizim videoyu görmüş en son ve elinde Bitcoin'i tutmuş 3000 dolarken. Ve teşekkür ediyordu burada yorumda. Burada yazıyor zaten. Yani hiç paylaşım yapmıyor. Paylaşım yap diyenler çok da bizim çok vaktimiz yok yani. Aydınlatmaya çalışıyoruz. Çevremizdeki insanları bile bir AVAX'tan çıkartamadık yani, öyle düşünün. Ki kaldı ki Bitcoin'den milleti çıkaralım şu seviyelerde falan.
Velhasıl bu videoyu burada sonlandıralım. Bir dahaki videoda da AVAX'ı anlatırız. Ne yapacağını, nerelere gideceğini. Yani Bitcoin bence 10.000 11.000 seviyelerine gelmesi lazım gibi gözüküyor. Zaten 17.000 doları gördü yani. Diyelim videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda çekersek AVAX olsun. Yani biz bir video bir sene önce çekmişiz ve bir senede Bitcoin bizim söylediğimiz noktaya gelmiş. Nisan ayında. Geçen sene Nisan ayında 11.000 dolar olacak diyen vardıysa bana da yorumlarda iletin bunu. Ben de bakayım arkadaşı tebrik edeyim. Deyip videoyu sonlandıralım.